Böyle giyinerek, böyle davranarak annem gibi korumacı olunca annem geri gelmeyecek Yağmur.
Altay sus.
Sen annem değilsin ve annem 3 sene önce öldü Yağmur.
Yani yine çöpleri bırakın yani. Kimsin?
Yağmur.
Akgün. Sen nasıl girebiliyorsun buraya? Sen nasıl girebiliyorsun buraya? Ha? Nasıl girdin sen? Çık! Çık dışarı! Çık şuradan! Çık dedim sana! Seni kim aldı buraya? Çık! Çık dedim sana, duymuyor musun? Çık! Defol! Defol git buradan! Siz mi aldınız bunu buraya? Kim aldı bunu buraya?
Akgün.
Sarılmak yasak.
Başın sağ olsun.
15 gün önce İstanbul'a defnettik annemi.
Biliyorum.
Babam iyi değil. Rize'ye gitti. Bizle görüşmüyor. Koşup sana sarılmak istedim Akgün. Gidecek başka kimsem yok benim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatıma nasıl devam edeceğim bulamıyorum. Abin için üzgünüm Akgün. Sen kasıtlı olarak yapmadın bunu. Akgün. Birlikte güçlü olacağız. Sen çıkana kadar bekleyeceğim seni. Her hafta geleceğim, tamam mı? Hatta bir avukatla görüştüm, dosyanı inceledi. Mahkemede nefsi müdafayı kabul etmemişsin Akgün, niye?
Öyle icap etti.
Tamam. Tamam, dosyanı bir üst mahkemeye taşıyacağız. Cezanı indireceğiz Akgün, tamam mı? Seni burada bırakmam. Bırakmam. Duydun mu? Seni burada bırakmam. Akgün. Akgün. Akgün bana bak. Bana bak. Akgün çıkaracağım seni buradan. Kendin için olmasa bile benim için, benim için tutunacaksın hayata, tamam mı?
Temas yok bayağı.
Yağmur, Yağmur.
Şimdi beni can kulağınla dinle. Öz abimi bile isteye öldürdüm. Katil ol. Bu dava bir üst mahkemeye taşınmayacak. Bulduğun avukatla görüşülmeyecek, konuşulmayacak.
Niye böyle konuşuyorsun?
Bitirmedim. Akgün Gökalp Taşkın ismini günlüğünden sil.
Olmaz.
Sileceksin. Olacak.
Hayır, hayır.
Bir daha buraya beni görmeye gelme. Görüşe çıkmam.
Hayır Akgün. Akgün.
Gardiyan, görüş bitti.
Hayır, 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 hayır.
Bayan lütfen zorluk çıkarmayın bayan.
Beni bırakma gitme. Hayır.
Bayan lütfen. Lütfen bayan.
Hayır, Akgün hayır.
Bayan zorluk çıkarmayın lütfen. Lütfen bayan.
Bırakma ya.
Bayan lütfen. Bayan lütfen. Bayan. Lütfen.
Hayır, bırakma, arkanı dönme bana Akgün.
Bırakın bayan. Yapmayın.
Hayır, hayır, Akgün arkanı dönme bana. Akgün arkanı dönme bana. Hayır. Akgün dönme sırtını. Hayır, hayır, hayır. Bana bak. Benim annem öldü be. Canımdan can kopardılar. Annem ya. Annem Canan Kara. Sen nasıl bıraktın benim elimi tutmayı ya? Ha, nasıl kıydın bana? Bir tek sen kalmıştın Akgün. Bir tek sen kalmıştın. Sen gittin döndün bana arkana. Ben düştüm, yerlerde süründüm Akgün. Sen arkana bile bakmadın. Annem ya. Annem öldü benim ya. Ben var ya, ben sana bunu yapamazdım. Kıyamazdım. Cevap versene! Sen bir korkaksın. Seni severek geçirdiğim her güne lanet olsun. Şimdi defol git buradan. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Beni sil günlüğünden dedin, ben yaptım. Şimdi aynısını sen yapıyorsun, tamam mı? Sil o günlükten beni. Gelme bir daha da karşıma. Çünkü senden nefret ediyorum. Akgün Gökalp Taşkın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.